Merhaba sevgili büyükler. Bugün sizlere kurnaz tilki ile karganın hikayesini anlatacağım. Tilki ormanda aç bilaç dolaşıyormuş. Karga da öyle. Tepelerden gezerken bakmış orada ormanın kenarında bir tane rakı masası kurmuş. Sarhoşlar nasıl içiyor biliyor musun? Masada da var bu gibi ezine peyniri. Ah diyor a**ına kodum, bir dalışa geçiyor bu. Ezine peynirini bir kapıyor. Bizim Hasan abiler falan de a**ına kodum pis karga siktir git la buradan falan diyene kadar karga alıyor peyniri, gidiyor dalın bir tanesine yiyecek. Tilki de bunu görüyor uzaktan, ha diyor ipne karga yok mu onu diyor ben yakalayacağım o peyniri alacağım onun elinden diyor. Gidiyor karganın yanına. Karga diyor ne yapayım be ya? Karganın ağzı dolu tabii. Yapıyor. Adam gibi konuş benimle be ya diyor. Ne yapıyorsun dedim diyor. Ne diyor ağzında peynir var. Çocuğun ne gibi konuşayım seninle. Karga diyor senin diyor çok güzel sesin olduğunu söylüyorlar diyor. Karga gubarıyor. De böyle diyor bize bir tane diyor şarkı söylesen şöyle diyor. Vallahi diyor dinlesek burada diyor. Karga bir başlıyor ötmeye. Gak der demez peynir ağzından düşüyor. Sen kurnaz tilki bir kapıyor peyniri. Bir kenarda gömüyor peyniri. Karga tabi ayar oluyor biliyor musun? Ben de bu ipne köpek o tilki var ya onu bulacağım onun ağzına sıçacağım diye gidiyor arkadaşlarını topluyor. Gece bir geliyorlar 150 karga. Gak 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 bir geliyorlar. Odunlar sopalar tepeden bunu taşlar maçlar ne varsa atıyorlar. Tilkinin ağzını burnunu kırıyorlar. O aldığı karga da yanına geliyor. De bak bana diyor gideceksin diyor ezineden aynısını getireceksin. Ya diyor vallahi ağzımı burnumu kırdınız be ya diyor. Ben anlamam diyor. Benim ağzımdan diyor onu aldın diyor. Şimdi bana bir tane 1 kilo ezine peyniri getirecek. Arkadaşlar siz bir şey istiyor musunuz diyor. Tamam. Bir tane de kiloluk rakı istiyoruz diyor. Git bize onları getir diyor. Ne yapıyorsan yap. Tilki kahraman içinde mecbur gidiyor tekel bayine 1 kiloluk rakı alıyor. Biraz da ezine peynir. Getiriyor veriyor, dava böyle kapanıyor. Evet sevgili büyükler, ne anladık bu masalımızdan? Rakının yanında ezine peyniri güzel gidiyor be ya.